Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a taklidi yapacağız. Anlamayanlar varsa e, vid e, videoların açıklama kısımlarına yazarım. Orada da görürsünüz ve başlayalım. Şakacı çocuk. Evet, hadi G T A beş oynayalım. Be. Be. Kalktınız mı? Aslında ben öyle başladı. <laughs> Çılgın çocuk. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir G T A beş oynuyoruz. Benim e, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video olacağını inanıyorum. Umarım güzel bir video. Ee, bakalım ne olacak. Hadi başlayalım. Ay. Umarım videoyu çok beğenirsiniz çünkü çok güzel. Aa, yeni video, yeni video. Adam öldü, adam öldü, adam öldü. Adam öldü. Adam öldü. Bilgilendir Bilgilendirici çocuk. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz. G T A beş e, biliyorsunuz ki G T A, e, G T A firmasının son oyunu. Ee, ilk G T A birdi, ondan sonra G T A Vice City'ydi galiba. Ee, bu G T A beşi hangi firmanın yaptığını bilmiyordum. Ee, ya da neyse biz boş verin. Biz ee, biliyor musunuz? Neyse adını atalarımızın bulduğunu biliyor muydunuz? Tamam, hadi boş verin. Boş verin ne demek biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Video için disiplin, disimsiz, disiplinsiz. Evet, hadi G T A'ya başlayalım.
Yavuz.
Ha efendim Fırat.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Hadi gel bir oyun oynayalım.
Hı. Alo. Alo.
Yavuz.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ya kapat ya, ne olacak?
Ya yok, boş ver ya. İzlerler, bir şey olmaz ki.
Ya olur olur. Allah'ım.
Ya bir şey olmaz, izlerler, ne olacak? Heh.
Ya tamam hadi kapat be.
Hayır kapatma ya, konuşalım, ne olacak ya, izlerler.
İzlerler mi?
He, ne olacak?
Aynen ne olacak?
Ya.
Ya.
İzlerim gitsin. Aa, yani bence de izlerim çünkü zaten bir şey olmaz.
Aynen ya, video çekerken izlemek iyidir canım.
Tamam hadi bay bay, ben babamı arıyorum.
Tamam.
Hadi bay bay. Fırat ya, bir şey olmaz. Alo.
Alo Yavuz.
Efendim baba.
Ne yapıyorsun?
Evet, video çekiyorum.
Annem bakkaldan ekmek almanı istedi.
Tamam ya, ama video çekiyorum ben.
Bir şey olmaz, git al.
Allah Allah, ne kadar disiplinsiz.
Yoksa on yıl video çek.
Hayır. Hayır, ben video çekebilirim. Sizin izninize gerek yok benim video çekmem için. Videoyu ben bundan çekiyorum işte. Göz.